Sağlığım için her şeyin bu bölümünde şaşılığı, şaşılık tedavisini ve bu konuda merak edilenleri konuşacağız. Şaşılıkla ilgili bize Dünyagöz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Bulut Ocak bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Sohbetimize başlayacağız. Sevgili izleyiciler, eğer şaşılıkla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi şaşılığın önce tanımını rica edeceğim. Çünkü şaşılık nedir tıbben? Hani hafif göz kayması var, şehlalık var. Bunlar hepsi aynı şey midir? Bir de şaşılığın tipleri ve dereceleri var mıdır?
Şimdi aslında onlar da şaşılıktır. Şaşılık temel olarak gözlerin, her iki gözün paralel olarak kalmadığı her duruma biz şaşılık diyebiliriz. Gözler paralel durumda kalmak zorundadır. Bu paralelliği kaybettiği her durum küçük açılı, basit, minik şehlalık olarak da olabilir. Daha ağır, daha büyük kaymalar da olabilir. Hepsini şaşılık olarak kabul edebiliriz. Şaşılığın belli tipleri vardır. Özellikle bizim ayırdığımız iki tipi gizli kayma dediğimiz her zaman olmayan kaymalar, bir de bariz belirgin kaymalar olarak ikiye ayırabiliriz. Ve değerlendirmelerimizi de bunlar üzerinden yaparız.
Peki gizli kaymaların altında ne yatabilir?
Gizli kaymalarda şaşılığın, kaymaların genelde temel sebebi genetiktir. Genetikten gelir. Ama ekran kullanım süreleri, yorgunluk süreleri, uzun süre ekrana bakan hastalarımızda kaymalar birazcık daha maalesef gizli kayma şeklinde ortaya çıkabiliyor.
Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi göz tembelliği var. Yani şimdi göz tembelliği mi şaşılığa yol açar, yoksa şaşılık mı göz tembelliğine?
Kaymalar, gözdeki şaşılıklar göz tembelliğine yol açar. Göz tembelliği görmenin azalmasıdır, zayıf görmedir. Az görmede kaymaya yol açar. Kaydıkça az görür, az gördükçe daha da çok kayar ve bir kısır döngüye girer. Bizim bu kısır döngüden hastamızı kurtarmamız gerekir.
Şimdi tabii ki doğumsal olarak normal şaşılık da var. Doğumsal şaşılıklarda aileler bebeklerinin gözlerinde çok hafif de olsa bir kayma olduğunu nasıl anlayabilirler? Ve bir bebek ne zaman göz doktoruna götürmeli? Çünkü genelde hep şu yaygındır. Çocuklar çocuk doktoruna götürülüp sağlık kontrolünden geçirmeli. Bir bebeğin doğduktan sonra göz kontrolünden de geçirilmesi gerekir mi?
Tabii, önce baştan başlayalım. Doğumsal kaymalar da mevcut. Özellikle bebeklerimizde iki tip kaymalar olur. İki tip kayma olur. Birincisi bebeklik kayması dediğimiz ara ara olan Doğumsal olarak kasların gelişimiyle beraber ortadan kaybolan kaymalardır. İkincisi de bariz ve belirgin kaymalardır, doğumsal kaymalar. Bir kere her türlü kayma şüphesinde biz göz doktoru olarak bize getirilmesini istiyoruz ailelerin. En ufak şüphede herhangi bir şey yoksa bile bir şüphede mutlaka kontrol etmek istiyoruz. Esas olarak çocuk doktorlarımız ve aile hekimlerimiz aslında bu konuda bilinçli ve çok iyiler. Ülke olarak o konuda çok iyiyiz. O yüzden doğumda doğar doğmaz 1. ay, 3. ay, 6. ay kontrollerini biz aile hekimleri ve çocuk doktorlarımızdan istiyoruz. Bir problem görürlerse mutlaka bize yönlendirmelerini istiyoruz. Bunun için devletimizin de bir politikası var. Göz kontrollerinin özellikle yapılması için biz aile hekimleri ve çocuk doktorlarımıza bu konuda seminer ve eğitimleri de verdik. Bize getirme yaşı her şey normal ve sağlıklı bebekte 1 yaştır. Biz 1 yaşta temel kontrolünü yapmak istiyoruz. Ama onun dışında eğer bir şüphe olursa mutlaka kontrol istiyoruz daha erken.
Peki daha okul çağındaki bir çocuğu ele alalım. Tedaviye biraz sonra geleceğim ama biraz da en azından koruyucu hekimlik ya da erken tanı ve tedavi için bir faydası olsun istiyorum programın. Okul çağındaki bir çocuğun gözünde şaşılık varsa bu aile, öğretmen bunu nasıl anlayabilir? Çocuklarda, okul çağındaki çocuklarda şaşılık okul başarısını olumsuz etkileyebilir mi?
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Çünkü biz bir kere rutin kontrol istiyoruz tüm çocuklarımızdan. 1 yaş, 3 yaş, 5 yaş, 7 yaş herhangi bir problem görmeseler bile kontrol istiyoruz. Çünkü göz tembelliği tek gözün görmesinde azalma olduğu için fark edilemez. Fark edilemediği için aile tarafından fark edilemez. Mutlaka kontrollerden geçmesi gerekiyor. 7 yaşında kayma başladığında öncelikli olarak yakına bakışta, okumalarda zorlanma, ekran süresinin biraz artmış olması, ekrana baktığında gözlerde kayma hissinin gelişmiş olması, çocuğumuzun anne ben çift görmeye başladım demeye başlaması. Bunlar bizi biraz acaba bir kayma var mı varmaya götürür. Bunlar bizim için önemlidir. Mutlaka kontrol çok hızlı bir şekilde istiyoruz o çocuklarımızda.
Şimdi bir de ileri yaştaki şaşılıklarla ilgili bir sorun var. İleri yaştaki bir kişide şaşılık gelişiyorsa bunun altında hangi faktörler yatabilir? Örneğin travma bir risk faktörü müdür? Diyabete bağlı olarak gözde bir kayma olabilir mi? Ya da başka hangi faktörler vardır?
Şimdi bilinenin aksine erişkinlerde de kayma sıktır. Hep çocukluk hastalığı olarak kabul edilir ama kaymalarımız fazladır. Neden? Dediğiniz sebeplerden. Travma da bir sebeptir ama en büyük, özellikle bizim ülkemizdeki en büyük sebep kontrolsüz şeker ve kontrolsüz tansiyondur. Şekerin olması çok önemli değil. Önemli olan kontrol edilebiliyor mu? Kontrol altında mı? İnsülindir, haptır. Eğer kontrol edilemiyorsa daha kötü.
Bu tür diyabete bağlı, şekere bağlı, tansiyona bağlı göz felci, göz kas felci dediğimiz rahatsızlıklar kayma ve çift görme yaratır. Çok sıkıntılı bir durumdur çünkü çift görme her şeyi, bütün hayatın tüm şeylerini etkilediği için hastalarımız bir an önce bundan kurtulmak isterler.
Doçent Doktor Bulut Ocak, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Diyabetin ve hipertansiyonun gözü etkilediği biliniyor ama gözde göz kaymasına, şaşılığa neden olduğu bilinmiyor. Hemen şunu soracağım. Çünkü Türkiye'de en yaygın, orta yaştaki insanlar arasında en yaygın iki hastalıktan bahsettiniz. Biri diyabet, biri hipertansiyon. O zaman bu tür hastalarda göz kontrolleri herhalde ihmal edilmemeli.
Biz zaten tüm diyabet ve hipertansiyon hastalarımızda senede bir rutin kontrol mutlaka istiyoruz. Sadece kayma ve çift görme yaratmadığı, aynı zamanda retina dediğimiz sinir tabakasında problem yarattığı için de mutlaka kontrol istiyoruz. Dediğim gibi şeker tanısı önemli değil. Önemli olan kontrol edebiliyor olması. Kontrol ettiğimiz sürece şekeri bu tür problemler olmayacaktır.
Peki gelelim tedaviye. Şaşılık nasıl tedavi ediliyor? Şaşılık bir estetik sorun gibi de algılanıyor. Şaşılık tamamen açısal olarak düzeltilebilir mi? Tedavisinde hangi yöntemlerden yararlanır? Bebek, çocuk ya da erişkin olmasına göre.
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Çünkü şaşılık genel olarak kozmetik bir cerrahi kabul edilir halk arasında ve işte çocuklarımızı büyüdüğünde yaptırırız. Gözünü düzeltiriz, büyüdüğünde biz ameliyatını yaparız diye düşünülür. Kesinlikle yanlış ve hatalı bir yaklaşımdır. Çünkü iki gözden gelen görüntüyü beyin birleştirir ve tek hale getirir. Bir gözde kayma başlarsa o gözden görüntüyü artık beyin almaz. O yüzden o kaymalar çok daha zor, çok daha tedavisi zor hale gelir bizim için ileri yaşta. O yüzden sadece kozmetik olarak düşünülmez bizde şaşılık. İki gözün ortak kullanımının sağlanması, göz tembelliğinden koruması, bunlar da bizim için çok önemlidir. O yüzden çocukluk çağında şaşılık ameliyatları daha sık yapılır ve önemlidir. Erişkin hastalarda en büyük problemimiz çift görme, çift görmeye yönelik ameliyatlar mutlaka gerekir ve tabii ki de kozmetik olarak düzeltme de sağladığı için hastalarımız istiyor.
Evet. Peki bir çocukta doğumsal şaşılık da var. Yine merak edilen bir nokta. Bebek şimdi buna yaptırmayalım bizim çocuğa. Biraz daha büyüsün yaptıralım. Bu doğru bir yaklaşım mıdır? Bebeklere de şaşılık ameliyatı yapılabilir mi? En erken ne zaman yapılabilir?
Biz bebeklere de şaşılık ameliyatı yapıyoruz.
Hı hı.
Yapmıyor değiliz. 6 aylıktan itibaren şaşılık ameliyatları yapılabilir. Burada ama sıkı bir takip ve gözlem süreci gerekiyor. Biz çocuklarımızı, özellikle bebekleri, 4 aylık, 5 aylık bebekleri haftada bir, 2 haftada bir kontrole çağırıyoruz. Kaymalarında bir düzelme oluyor mu?
Hı hı.
Gözlük tedavisine cevap veriyor mu? Gözlükle daha rahat ediyor mu? Bunların hepsini kontrol ederek ameliyat kararı veriyoruz.
İleri yaşlarda uygun gözlüklerle ve kapamalarla, cerrahi dışı tedavilerle de belli bir yaşa kadar getirilebilir. Ondan sonra da ameliyat edilebilir. Ama bunların hepsinde çok sıkı gözlem altında kalmak zorunda çocuk.
Biraz merak edilen bir konu şaşılık ameliyatını konuşalım. Şaşılık ameliyatı ortalama olarak ne kadar sürer? İki gözde de aynı anda yapılabilir mi şaşılık ameliyatı? Şaşılık ameliyatı geçiren kişi erişkin, bebek ya da çocuksa değişir mi? Hastanede yatılması gerekir mi?
Bebek, çocuk ve yetişkin olarak düşündüğümüzde genel olarak bizim temel ihtiyaçlarımız çok değişmiyor. Bir kere şunu bilsinler aileler, genel anestezi altında oluyor ameliyatlarımız. Narkoz vermek gerekiyor. Genelde iki göz ameliyatı edilir. Hangi gözde kayma olduğu, tek gözde kaymanın belirgin olması da bizi çok etkilemez. Biz genelde iki göz birden ameliyat ederiz, aynı anda ederiz. En çok düşünülen, sorulan, birazcık böyle hastaları, aileleri şüpheye düşüren şey, gözüne bir şey olur mu? Bizim bütün ameliyatlarımız göz dışı kaslara yapılan ameliyatlardır. Biz göz içine girmeyiz. Yani gözde bir görme azalması, gözde bir gözlükten kurtulma ihtimali şaşılık ameliyatlarından sonra olmaz. O yüzden rahat olsunlar, bize güvensinler, bu ameliyatlardan kaçınmalarına gerek yok.
Sağlık turizmi de Türkiye'nin öncelikli alanlarından biri oldu. Ve Türkiye'ye göz alanında da yurt dışından pek çok hasta geliyor dünyanın çeşitli ülkelerinden. Şaşılık tedavisi için bebek, çocuk, erişkin diye baktığımızda en çok yabancı hastalar ya da yurt dışında yaşayan Türkler arasında hangi yaş grubundan kişiler geliyor ve hangi ülkelerden geliyorlar?
Şimdi sağlık turizmi bizim açımızdan önemli. Çünkü şaşılık daha çok çocukluk çağı hastalığı olduğu için Avrupa'da çok fazla takip edilen, bilinen ve yapılan ameliyatlar değil.
Hı hı.
Çünkü çocuk sayısı az.
Hı.
Bizim çocuk sayımız çok fazla ve karşımıza çıkan problemler çok daha farklı. O yüzden biz açık söyleyeyim çok daha iyiyiz. Ve bunu yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz olsun, diğer hastalar olsun, diğer acenteler olsun, bu sebepten dolayı bize çok fazla çocuk getiriyorlar ve açıkçası getirmelerini de istiyoruz. Biz çok da beğenmiyoruz Avrupa'yı, onu söyleyeyim. Bize daha çok gelen ülkeler Almanya çok gelir.
Evet.
Arap ülkelerinden çok gelen olur. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Afrika ülkelerinden, Kuzey Afrika ülkelerinden, Libya, Fas, Cezayir, Avrupa'dan Belçika, İsviçre, İtalya, İngiltere, hatta İngiltere'den bile hastamız var bizim. Hepsi buraya geliyorlar.
Mümkün olduğu kadar tedavilerini yapıp öyle şekilde geri gönderiyoruz.
Peki tedavi süreci nasıl işliyor? Yurt dışından gelen bir hasta şaşılık tedavisi ya da şaşılık ameliyatı için ne kadar zamanını harcamalı burada?
Bizim öncelikli olarak bize de tabii ki de daha önceden fotoğraflar, medikal kayıtlar geliyor ve biz onlara yönelerek, onlara bakarak zaten hasta biz tedavi edelim ya da bize gerek yok diyoruz zaten. Belli bir altyapımız var. Geldiklerinde ilk gün muayene yapıyoruz, anlatıyoruz, konuşuyoruz. Eğer ameliyata karar verirsek bize ya gerekli olan süre 4 ya da 5 gün yeterli. Niye? İyileşme süreci. Bu iyileşme sürecinin sonunda tam sağlıklı göndermek istiyoruz. 4 ya da 5 gün bizim için yeterli oluyor.
Son olarak bir şey soracağım. Birbirine paralel şaşılık mı göz tembelliği, göz tembelliği mi şaşılık diye göz tembelliğine girmiştik. Biraz da çok kısa bir dakika içinde göz tembelliği nedir? Göz tembelliğinin tedavisinde günümüzde güncel tedaviler nelerdir diye sözü size vereyim.
Göz tembelliği gözün gözlüğe rağmen, düzeltmeye rağmen az görmesidir. Göz tembelliğinin birçok sebebi vardır. Şaşılık sadece tek bir sebebidir. Dediğiniz gibi kazalar, çocukluk çağında gelişmiş şeyler. Bunlar da mesela az görmeye, göz tembelliği, göz kapak düşüklükleri, tembelliğe sebep olabilirler. Göz tembelliğinin temel tedavisi az gören gözün çalıştırılmasıdır. Az gören gözü ne kadar çok çalıştırırsak beyin oradan daha çok görüntü almaya devam edecektir. Bunun için en temel birinci kuralımız gözlük. İkinci tedavi yöntemimiz de kapamadır. Sağlam gözü kapatarak, az gören gözü çalıştırarak mümkün olduğu kadar görmeyi arttırmak isteriz. Göz tembelliğinin tedavisi çocukluk çağındadır. İleri yaşlarda göz tembelliğinin tedavisi maalesef yok. Denemelerimiz var ama kesin tedavi kapamadır. Onun dışında özel likit kristal camlı gözlükler, özel atropin damlalarıyla birazcık daha görmeyi arttırma denemeleri, nörovizyon dediğimiz bilgisayar programları. Bunların hepsi göz tembelliği tedavisinde kullandığımız araçlardır. Aktif ve etkin bir şekilde kullanıyoruz bunları da.
Doçent Doktor Bulut Ocak, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde şaşılığı tüm yönleriyle anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.